Selamlar YouTube kankilerim, hoş geldiniz. Bugün odun kırılacak yerlere bakacağız. Şimdi herkes First Light'ta odunculuk yapıyordu bildiğiniz üzere. First Light kapatıldı. Ya işte biz gidip odun nerede kıracağız, işte odun kıracak yerimiz kalmadı diye düşündüğünüz için birçok da bununla ilgili soru geldi. Ben de şöyle bir bakayım dedim. Bildiğim iki yer var. Bunun videosu size hazırlayayım dedim. Sesleri birazcık açacağım ben. Hı. Sonra bana çok geliyordu ya, video az gidiyor diye. Şimdi birinci mekan benim kendim de kullandığım rotalar, diğerlerini kullanmadım. Yani bu şey gibi, hani kullanmadığım malı satma tarzı da olur ya. Onun gibi e, şey yani şuralarda da güzel mekanlar vardır ama dönmedim. Belki burada da vardır, burada da vardır ama denemedim. Denediğim bu iki yer var, gördüm. Yani yoksa şurada da güzel ağaç dönüyor. Buraları da göstereceğim tabii. Çok fazla yapmadım. Şuradaki balıkçının arkasını da göstereceğim. Ama şu an benim favorilerimden başlayacağız. Güzel bulduğum yerlerden başlayacağız. Şimdi bir tanesi burası. Haritayı şöyle aldın. Ebon Scale'de Lower Shrine'e ışınlandım burası. Bu yanda Air Shrine var. Burası gördüğünüz üzere bu kadar odunluk. Hem Shrine'da yanı. Üstünü doldur git gel. E abi bakıyorum odun görüyorum diyeceksin değil mi? Aslında odun yok orada. Aha. Yakınlaşabilirsek. Şimdi gördüğünüz burası sadece odunculuğun yanında şunları da barındırıyor. İşte ben odun toplayacağım ama arada Ironwood çıkar dersen bu mekan güzel. Gördüğünüz üzere Ironwood'lar çıkıyor. Ironwood'un yanında elli beşte bu kurt çıkıyor. Bunlardan Tickite atıyordu. Tickite toplayabilirsin. Burada şey de var bu arada. Burada göstermemiş de. Bakın şöyle göstereyim. Oo, bir dakika, o ne öyle? Ironwood görünce elim ayağım titrer. Hem de hepsi duruyor. İmkansız, şu an akşam dokuz ve Ironwood'lar yaşıyor. Aa bak yukarıda gördün mü? Hindi mi? Ne? Tavus kuşu. Tav-, tavuk kuşu. Tavus kuşu herhalde. Tavus kuşlarını da alabilirsin. Burada bak böyle ayaküstü odunu yaparken çıkması güzel oldu bu arada. Tam video şansımıza. Bunları da dızlarsın moruk. Başka nerede var? Bak ben şu an şunu alıyorum. Ee, ya da bir dakika bakayım. Yanlış mı alıyorum? Ne? Şu küçük öpler var. Tam bunları alırsın. Ee, bir tane daha Ironwood gösteriyor ama nerede? Bir dakika. Onu kırdık, onu kırdık. E. Ha şu küçük mü? Yo. Ay, bu lan Iron... Yo. Bilmiyorum. Burada bir tane daha Ironwood gösteriyor. Neyse. Şurada tavus kuşları var. Bir tane alabilirsin. Ha. Odun yaparken işte şu bak böyle tek tek herbs'ler var, tamam mı? Onun yanında tavus kuşları var. Bu mekan bunlardan oluşuyor. Tavus kuşundan ne atıyor? Ne atıyor la? Herhalde şunlar da attı. İki tane bundan attı. Bu bölgede bunlar var. Karşıya baktığın zaman neredeydi orası? Dur. Şurada da bir tane Ironwood olması gerekiyor. Kesmişler onu. Şurada da bir tane Ironwood var. Şurada da. Yani şuradan baktığın zaman burada Ironwood'lar var. altı adet. Kurt var üstüne. Ben odunla yetinmem vesaire diyorsan. Tamam, mekan böyle bir mekan. Şunu hemen bir kesem. Öyle lan. Bundan ne atıyormuş onu da görmüş oluruz.
Aynı land atıyormuş bu arada. Dikkat değil. Okey, bu mekan burası. Yani geleceksin odununu kıracaksın ya. Mesela geldik diyelim. Kırıyorsun. Arada Ironwood'da gözün olacak. Şöyle sağ taraftaki Ironwood'a bakacaksın. Sol taraftaki Ironwood'a bakacaksın. Tamam, şöyle ne durumda diye. Buradan da yardım alabilirsin tabii ki aynı zamanda. Bir bakacaksın. Aha bak çıktı. Dediğim bu. Hop koşacaksın, var mı lan etrafta biri? Yokmuş. Gideceksin, alacaksın abi. Bu mekanda bunlar var. Herb'leri toplayabilirsin. Ironwood'ları toplayabilirsin. Aa, şu taraf biraz daha gözüne güzel geliyor değil mi? İstersen aşağı atla, Air Shrine'ı bir lootla, tamam mı? Şöyle bir şey de yapılabilir. Onu da söyleyeyim. Odunculuğunu topladım. Mining'im var diyelim. Aşağı inip orikalkumları alıp şuradaki Ironwood'ları alıp öyle recall atabilirsin. Sonra festival'a tekrar gelsin. Yani recall niye atıyoruz? Aşağıdan yukarıya ustak çalışmaz. Çok dipte kalacaksın. Daha şeyli olur. Buranın özelliği bu. Bu mekan böyleydi. İkinci mekanımız Redless Shore'daki. Durun hemen bir şöyle çok fazla şey var ya. O yüzden bir e, şey diyor. Gidelim hemen. Gidelim. Bak herbs'ler var. Şu tarafta bir tane daha Ironwood vardı ya. Şu aşağıda bir yerde. Ben göremedim de. Aha bak mesela. Birisi gidiyor. Nereye gidiyor usta? Gerçi bu göreve gidiyormuş lan elli dört level adam. Neyse aşağısı da dolu yani. İsterseniz yol üstü. Şu da Ironwood mu? Bir dakika bakayım. Evet Ironwood bak. Gördüklerin Ironwood. Orta tuş atamıyorum. Niye? Bir dakika. Kaç metre olduğunu bilmiyorum ama şöyle bir işaret koyalım. iki virgül altmış, iki yüz kırk dört metre. iki yüz kırk dört metre koşarım diyorsan iki tane de orada üç tane mi? iki tane Ironwood, Blueberry, Iron Man falan var. Bu şekilde orayı da istiyorsanız dönebilirsiniz. Odunculuk için bence burası hani bir güzel. Ben arada buraya geliyorum. Böyle takıyorum. Aha softwood'u attı. Tık tık. Direkt kırıyorsun baba. Bak bende bir de bir tane şimdi drop var. Çok lag yoktu üstümde. İkinci yerimize gidelim. Tabii ki saat olarak baktığımız zaman bilmiyorum. Belki burası daha çok şey olabilir. Bu Redless Shore dediğim yer şey gibi, kapatılan First Light gibi. Hani First Light'ın etrafı nasıl öyle şeyliydi ya, aynısı abi. First Light'ın aynısı gibi düşün. Hiç fark yok. Orada ne kıracağız usta dersen de hemen geliyorum. Abi burası biraz daha çeşitli. Buranın etrafında odun kırarken hem şehrin dibindesin. Bu bir artı. Gelip gidip depoya veya pazardan satabilirsin. İster şu taraftan başla. Hi-, e, hindisi var. Hyssop'u falan var. Berileri var. Spine cap'leri var. İstersen şuradaki timsahları çek. Tamam mı? Yok ben görürüm buraya kadar dersen bak burada lodstone'lar varmış. Şura, şuraya yürümezsin yani. Buraya yürürsün de. Burada odun dolu çünkü.
Timsah, hindi, herbs'ler var. İstiyorsan burada da gene doluymuş. Bilmiyorum, sana bak. Şuradaki lodstone'ları alabilirsin. Şöyle gelirsin. Bak burada bir kamp var. Mob kampı. Buradaki supply'ları alırsın. Earth'ler var. Soul Spry'lar var. Wirewood'lar var. Biraz da burada Soulstone'lar var. Linux'lar var bak mesela. Tamam, biz o taraftan ne taraftan çıkacağız? Şu taraftan başlayalım o zaman. Şuradan başladım. Tamam, başlangıç yerim bura. Buradan geldim. Aha. Gördüğünüzde First Light'teki aynı odun birebir. Aynısı abi. İklim iklim cart curt her şey aynı. Gidiyorsun tık tık hızlı hızlı kırabilirsin, tamam mı? Ya sadece odun için güzel yer. Ben yanında size şunları da göstereyim. Hani yol üstü falan almak isteyenler oluyor. Bazen diyor yani adam kuru yemiş gibi şey istiyor. Hani mesela odunculuğu şey gibi düşün, leblebi gibi düşün. Ustam diyor leblebi, kajun, çekirdek aynı. İşte hem odun dönüyorum, hem herb toplayayım, hem deri toplayayım, hem balık tutayım, hem chest açacağım bir yer yok mu diyor. Onun için e, ben de o tarz anlatmaya çalışıyorum. İsteyen oluyor bu arada ya. Beş kaynak bir yerde olsun diyor. Ben niye kendim yorum ki? Adam, adam da haklı yani bir şey diyemedim. Şimdi bunları topladık. Bak herbs'leri dızladık. Tamam, geliyorsun buradan tık tık. Yol üstünde toplayarak diyorum. Önümde bak bir tane Earth pin var. Ya şunu da diyeyim. Hani yol üstü mesela şunu da alırsın. Kaç veriyor? yüz elli üç odunculuk veriyor. Bu kaç verecek mesela? Ha, yüz yetmiş iki mining, bir tane de Loam Lodestone düştü. Hani Lodestone'u satabilir. sıfır nokta elli falan ediyor. Hani odundan gene senaryo koymaz. Ha, yol üstü bir tane ta, indi kesersin. Ee, günlük şey alırsın. Şu kutulardan atıyor bu arada. Hani her şey şu an etrafınızda topladığı size kar. Onu da söyleyeyim. Keselim la bir tane. Ses buluyordu. Hı. Gidelim. Mesela Feeders'a para etmiyor diyorsun değil mi? Feeders'ı depoya atarsın mesela, tamam mı? Daha sonra bir Tom Project'e tıklarsa on gold yirmi gold. Oradan Feeders'ı verirsin. yirmi gold kazanırsın. Ha, burada odunu toplaya toplaya gidiyorum böyle hop. Neredeyiz? Aa, gene hindi var. Yok, seni ellemeyeceğim, korkma. Buradan geldik bak berry'ler var. Ya bizim bir arkadaş var, şu buşlara kadar topluyor adam ya. Öyle bir farmer. Neyse geldik, burada kesmişler bu arada bak. Bak oduncu kokusu alıyorum. Bak, burayı kesmişler. Şu an neredeyiz bakayım. Şu an şu üst taraftayız. Şuradayız. Ben tabii şu kadar gitmedim de istersen bak timsah var. Timsah ne derisi atıyor diyorsan bir tane çekelim. Hocam. Gelir misin lan? Şurada. Aa, bu adam kesiyor büyük ihtimal.
Gel buraya. Tick atar ya tahminimce. Aynen Tick attı. Burada hindilerimiz var iki tane. Daha sonra geliyorsun bak. Birebir odun yeri. Kırıyorsunuz da şu hoşuma güzel gitti. Dur soldaki ya. Şundan kesin tree sap alacağım gibi hissediyorum. Yok tutmadı. Ayaküstü dört odun kırmışız. Şuradan gidiyorum. Gene burada bir timsah var. Odunları kırıyorsun böyle buradan hop böyle ilerliyorsun. Tamam şu yukarıdan gidelim. Geçtiği zaman buranın avantajı işte biraz şey. Şehrin yanındasın. Tık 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 odunları bir kere full dön. Bir de orada bekle dön. Çantayı doldur git ister sat istersen şey yap. Direkt depoya at. O şekil bir artısı var. Aynı First Light sevenlerin en çok seveceği yerde tişördür. Burada da odun var. Evet burada bir kamp var. Bu kamptaki supply'ları toplayabilirsin. Tamam mı? Öyle bir artısı olur. üç tane supply mapply bir şeyler falan var. Ve şu an event olduğu için balık tutma yeri varmış. Şu yukarıda oluyor supply'lar genelde. Burayı da topladın odunları. Abi hiçbir şey First Light'ın yerini tutmaz. Tamamen oduncu yeriydi de. Gene de belki ayaküstü bir şey falan çıkar. Bir güzel yer buluruz diye. Bakıyorum şurada herbs'ler falan da varmış bak. Biberler. Harvesting de yapmak istiyorsan. Burası var. Evet burada bu kadar. Şurada işte lodstone'lar var. Bak hemen şehrin yanındayız. Linux var. Tickite toplarsın. Burada lodstone'ları dızlarsın. üç tane. Şimdi başka gördüğüm güzel mekanlardan üçüncü sıradaki şurası. Oraya gideceğiz. Daha sonra şurada Monarch'taki şurasına gideceğiz. Ve son olarak da şurada bir mekan var. Şurası. Oraya gideceğiz. Ama ilk balıkçılık. Ben şu lodstone'ları alayım. Oraya geçelim. Aa bak şurada da şey varmış. Neymiş o? Wild atan Scorchstone. Burası da şey Everpol şehrinin sağındaki Hermit Shrine. Burada zaten balık görevi yaptınız hatırlıyorsanız main görev. Burada ağaçlar böyle ayrık başlayıp ileride sıklaşmaya başlıyor. İster burada şöyle şey yapabilirsiniz. Burada dönebilirsiniz. Şurası birazcık şeylik. Şuralar olur. Şuralar olur. Ben genellikle şu ileri ta ileri tercih ediyorum. Mesela biraz daha gideyim. Şöyle göstereyim. Şuradan şuralara geldiği zaman mesela burada Secret'ler de var. Iron da bulursun. Nutmeg'leri de bulursun. Ha mesela bir tane Iron'a denk geldik bile. Yol üstü Iron'da bulma şansınız var. Alalım. Odunlar birazcık böyle sıklaşmaya başlıyor ileri gittikçe. Linux'ler falan var. Bunlar rawhide atıyor. Beni nasıl gördün lan? Kocaman bir odun orman sizi bekliyor.
Birazcık ayrık. Speediniz yoksa bir tık sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani şuralarda falan sıkıntı yok da buradan dümdüz gidecekseniz birazcık yolun karşısında falan geçerken sıkıntısını yaşarsınız. Diğer bir yerimiz Monarch'ta, aha tamam da tam da burası gördüğünüz üzere. Burası dört taraf orman gene ama aşırı sık değil. Yani mesela şunu kırdın, şurada hemen mantar da var. Hop şöyle takla atıp şuna gitmen gerekiyor. Mekan böyle ama artısı şudur. Etrafı kaynak dolu. Şurada fiberleri var, motelleri, soul'ları var. Life modları var. İşte şurada orichalcum var. Burada earth var. Burada fire var. Hep bütün moteler var neredeyse. Böyle bir kendini kaptırdığı zaman şöyle şu taraflara da gidip oradaki moteler vesaire. Şurada bir sürü etrafı kaynak dolu. Bu mekanda böyle. Daha sonra gene Monarch'taki bir yer daha var. Orayı da göstereyim. O da şurası. Burada şöyle bir artı var. Burası biraz <laughs> uzak diye uzakta anlatayım. Abi buranın artısı şu. Evet burası orman dolu. Ee, buradaki shrine'dan başlarsınız eğer. Şu arada shrine var. Şu an haritada göstermiyor. Şuradan başlayıp şuradaki fiberler ve şuradaki iron'lar her on dakikada bir dönülecek şekilde. Bunları döndükten sonra oturup burada odun kırabilirsiniz. Bu bölge full burası gibi odun. Burası gibi aynı. Orada da farmlayabilirsiniz. Son yerimiz de aha şurası. Oraya ışınlanalım hemen. Yani ayaküstü karışık farm yapmak istiyorsanız birebir. Burada ise Shrine'ın biraz iki yüz metre ilerisi. Etrafında hayvan dolu. Evet, burada hayvanlardan Rawhide kasıyorsun. Tam bayağı da geliyor otuz kırk. Şurada Squid'ler var. Burada Wirewood'lar var. Buradan Wirefiber var. Wirefiber yüz elli, Squid yüzde toplanıyor. Wirewood yüzde toplanıyor. Ve hayvanlar vesaire var. Doğru mu gidiyorum ben? Kaç metreymiş? iki yüz elli metre. Tam neredeyse tutturuyoruz. Bu kaynaklar var. Ha, içerisi elit bölge. Ee, şunu söyleyeyim, bu elit bölgede de aşırı star metal, soul'lar falan var. Dalmak istiyorsanız dalabilirsiniz. Tabii günlük elit chest'leri de açabilirsiniz. Sap, yenilenen supply'ları da alabilirsiniz. Buradan elit başlıyor mu? Bakayım, bunlar normal mob değil mi? Aynen normal. İçeride elit bölge başlıyor. Eliti bilmeyenler için de, e, zor kesersiniz yani. Biz hani toplanıyoruz yirmi otuz kişiye. Grup halinde kesiyoruz, elitleri dönüyoruz. O şekilde. Evet, bölgeye girmişiz bu arada. Bölgede mesela aa, birisi var bu arada. Evet, birisi odun kesiyor. Burada odunculuk yapabilirsiniz. Wirewood'larla karışık oduncu şey var. Alalım bunu da. Rawhide atıyor. Yok, bu Tickite atıyormuş, pardon. Tam şu önümde de Wirewood olması gerekiyor. Evet var. Odunla karışık Wirewood farmı yapabilirsiniz burada. Eğer ki şehre yakın gene bir yer isterseniz benim ilk zamanlar farmladığım yer Monarch'ın önü de var. Burada ağaçlar o anlattığım yerde Monarch'ta şu şekilde çıkıyor. Burada var mı bakayım hemen bir. Dörtlü çıkıyor. Durun bir bulabilirsem.
Şundan dört tane çıkıyor. Şöyle bir ağaç düşünün. Birazdan gidip göstereceğim. Bir tane buradan, bir tane buradan, bir tane buradan. Dörtlü çıkıyor. Ama burası da gene iyi. Hem deri farmı, hem firewood farmı, hem de işte dediğim gibi harvesting toplamak istiyorsanız burası da yine güzel. Tam şurası. Cutlass Case'de. Bayağı bir hayvan hayvan daha. Ah, dörtlüyü gördüm. Bunun, bundan Monarch'ın önünde dolu. Şurası. Artı burada, e, inler de var. Orayı da tercih edebilirsiniz. Tekrardan bakalım. Ha, şurası. Mesela bu inde silver var. Burada da silver var. Yol üstü gene kaynaklar var. Deri de kasabilirsiniz Monarch önünde. Benim anlattıklarım bu şekilde. Ben buralarda dönüyorum ama bir ile iki her zaman yukarı taraftır. Mesela buraya çok K S gelebiliyor. Buraya bayağı bir insan gelebiliyor. Niye? Çünkü yol üstü. Aha şöyle harvestingler var. Tamam mı? Geliyorsun bunları alıyorsun. Alamıyorum yüz elli. Bak burada da var. Bunlar herhalde para ediyordu az da bir şey olsa. Bunları alıyorsun. Şurada. Doğru mu diyorum lan? Bakamıyoruz ki haritadan, dur. Şurada bir yerde harvesting yüzde toplananlar var. Toplamış. Ha, bak şunlar var. Odun zaten bol. Firewood var. Hayvan var. Yani bir sürü kaynak var. Burası tercih ediliyor. Buraya K S geliyor. İşte şuraya gelmez. Monarch'ın önüne gelmez. Monarch'ın önünde bir kişi vardı ben odunculuk videosu çekerken. Balıkçının arkasına gelmez. Red Shore'a belki geliyor. Şuraya çok nadir. Hani bunlardan e, alo toplayamıyor benim çar. Buga girmiş. Arada ha bak bir tane daha var. Yani bol bol bak kişi attı gene. Ekstra level'ını da kasarsın. Her kastığın senin için ekstra. Bunu toplayamıyoruz bu arada bukta. Yine odunculukla ilgili işte kıyafet videoları, odunculuk rehberi yirmi dakikada ne kazandık tarzında videolarım da YouTube'da var. Aynı oynatma listesine oradan ulaşabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Bunu da keselim bakalım, bundan da ticket mi atıyor? Bundan da ticket atıyormuş aynen. Lakları takmayı unutmayın. Tools'unuza mote getirin. Ve iyi farmlar diliyorum. New World videolarımızı kaçırmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın kankiler. Sonraki videolarda görüşürüz.